Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yüz aboneye özel Hayalet Kalp isimli kitaptan bahsedeceğim. Hayalet Kalp, e, bu kitabı ben hep almak istiyordum, okumak istiyordum. E, çoğu yerde görmüştüm ve herkes çok güzel olduğundan bahsediyordum. Ve ben de alıp okumaya karar verdim. Okuduktan sonra e, gerçekten ne kadar güzel olduğunu ben de fark ettim. Zaten kitabın güzel olduğunu aldığı birçok ödülden de anlayabiliriz. E, Sizlere şimdi bu kitaptan bahsedeceğim. Kitabın konusu öncelikle deniz anaları hakkında. Ee, tabii ki sürekli sırf bilgi içeren bir kitap değil. Konusu var, karakterleri var, e, bir olayı var. Ama bir yandan bilgilendirici bir kitap. Ee, çok da eğlendirici, bir o kadar da üzücü aslında. Ee, ana karakterimiz Susie'nin çok yakın bir arkadaşı var ve ismi Franny. Franny ile tanıştıkları günden beri e, çok iyi arkadaşlar ve Franny aşırı iyi bir yüzücü. Ama e, bu iki kız altıncı sınıfın son günü aralarında bir şey oluyor. Yani daha doğrusu o son birkaç hafta boyunca aralarında bir kavga yaşanıyor. Gizliden bir kavga. Ve e, bu yüzden birbirleriyle konuşmuyorlar. Franny de o altıncı sınıfın yazı e, boğularak ölüyor ve Susie'nin bundan tam üç gün sonra haberi oluyor. Ee, öyle, arkadaşı öldükten sonra Susie kendi böyle her şey yabancı hissediyor. Sürekli e, hiç konuşmuyor, hep susuyor. Ve e, gerçek görünmezliğin susmak olduğuna e, inanıyor. Çünkü konuşmadığı müddetçe kimse onu görmüyor, duymuyor veya ona bakmıyor. E, bu şekilde daha sonra Susie e, arkadaşının boğularak öldüğüne inanmıyor ve bazı şeylerin durup dururken olmayacağını, arkadaşının bir deniz anası yüzünden öleceğini, öldüğünü düşünüyor. Ve bu teorisini kanıtlamak için bir maceraya atılıyor. Ee, bu şekilde bir kitap. Deniz anaları hakkında sizlere birçok bilgi veriyor. Zehirli deniz analarından bahsediyor. Kitabın içinde gerçek e, deniz anaları bilimcileri hakkında da bilgiler de var aslında. Kitabın bazı bölümlerinde Susie'nin Franny'e yazmış olduğu mektuplar var. Onlar da kitabın bir parçası. Biraz sayfalarını da göstermek istiyorum. Um, şöyle bu şekilde. İç sayfaları bu şekilde kitabın. Ve gayet hoş bir kitap. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle cildini çıkarabiliyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Kalın olması gözünüzü korkutmasın. Hiç kalın değil. Aksine gayet kolay bir şekilde bitebilecek bir kitap. Benim çok hoşuma gitti. Çok sevdim. Gerçekten söylendiği kadar güzel bir kitap. Kesinlikle alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Ee, tek kötü yanı çabuk bitmesi oldu benim için. Onun dışında başka bir e, sıkıntısını göremedim.
Hem eğlenceli hem biraz da üzücü bir kitap. Okuduktan sonra çok daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Videomu beğenmişsinizdir. yüz abone için tekrardan teşekkür ediyorum sizlere. Umarım kitabı alıp okursunuz. Hoşunuza gider. Evet, bu videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.